Bu deseni çıkarmak için önce bu ortadaki daireyi belirlememiz gerekiyor. Bunun büyüklüğünü de işte ortasında bir şey yapmak istiyorsak onu kendimiz, yani çalışana göre değişiyor. Hat, minyatür, tezhip vesaire, işte bunlara göre belirliyoruz. Biz ama bir şey yapmayacağız şu an. Ben 4 santim bir çember istiyorum. Yarıçap 2 santim olacak şekilde. Eskiz kağıdını yerleştirdik burada. Buraya tam oturacak şekilde bu kağıt 21 santim, 10,5 10,5 kalacak şekilde tam orta noktayı bulduk. Sonra biz çemberi 4 santim belirlemiştik. İlk önce buradan yarıçapı 2 santim olan yarıçapı buluyoruz ve işaretliyoruz şurada. Daha sonra çevresindeki çizim içinde, pergelli çizim içinde kaç santim istiyorsak ona göre bir ölçü belirliyoruz. Biz burada eskiz kağıdımız küçük olduğu için 10 santimlik bir çember çizeceğiz. O yüzden buradan merkezden 10 santimi işaretliyoruz. Bunu da belirledikten sonra bu çemberi de bulmak için bu iki ölçünün yarısını alıyoruz. Burada 2 santim vardı. Bu büyük çemberimizi de buradan merkezden aldığımızda 10 santimdi. Toplam 12 santim. Burada 6 santim olarak alıyoruz. Tamam. Şimdi bunu belirledik. Merkeze yerleştirip küçük olanı bulacağız önce. 2 santim olacak şekilde.
Hayır.
6 santim. Ha 4, yani yarı çap 2.
4'e düştü. O yarıçap oluşacak zaten. Sen şu anda işaretlediğin ikinci şey.
Evet.
Hayır hayır Zeynep. Şurada işaretlediğin yer.
Şuna mı?
Evet.
Ha. 6 santime koyacağız yani. Tam koyamadım.
Zeynep olmadı. Niye olmadı? Şuradan itibaren 6 santim ölçeceksin. Dışarıdan itibaren.
Buradan mı?
Evet.
Tamam.
Dışarıdaki 10 santim var ya, oradan içeri doğru 6 santim.
Ha şeyden, merkezden değil.
Evet.
Tamam.
Merkezden 4 santim oluyor o zaman.
Tamam, dışarıdan 6 santim. Dışarıdan 6 santim olacak.
Tamam. Şöyle yapıyoruz. Doğru ya, şura 4 zaten. Geçiyorum bakayım. Geçiyor. Sana ayarlayayım. Herhalde şu an tamam. Şimdi burada oluşan çizgilerin her birinden, evet, doğruların kesiştiği yerlerden aynı şekilde değil.
Dışarıdaki 10 santime göre
Ha, şuradan ölçü belirleyip mi yapıyorum?
merkez. Dışarıda 10 santim işaretlemiştik mi?
Merkez. Şuradan, şuradan.
Hayır.
Hı. Buradan bunu bulup yine.
Pergelin merkezinden hep aynı ölçüde daireler çizeceksin.
Tamam. Şimdi buradan başlıyorum böyle.
Hı hı.
Her yok, tam olmadı. Hı. Evet. Her bir kesişimden. Ama geçti galiba.
Biraz bastır istersen, çok gözükmüyor videoda.
Birinci kesişimden. İkinci kesiş.
Yani 24 noktayı birden bunu yapacağız.
Evet.
O tam belirgin olmadı aşağıdaki de o çizgiler.
Hangisi, şu mu?
Aşağıdaki dairede. Silik oldu yani.
Hmm.
Videoda şu anda gözükmüyor onlar.
O zaman biraz daha bastırayım.
Yani iki defa geçebilirsen iyi olur.
Tamam.
Evet, çok güzel oldu. Elin alıştı senin bak bir ayda pergele.
Evet.
Korkmuyorsun artık.
Bu şekilde 24 tane. 24 tane çıkıyor.
24 tane devam et.